Alex mükemmel bir gol! Yok böyle bir gol! Yok böyle bir gol! Muhteşem, muhteşem süper bir gol! Sahalarda
Meksika'dan herkese merhaba. Babadan Oğula Fenerbahçe kanalına hoş geldiniz. Şimdiki videomuz Fenerbahçe Kasımpaşa tahmin videosu. Fenerbahçe Kasımpaşa'yı kendi evinde Kadıköy'de ağırlıyor. Fenerbahçe deplasmanda her zaman daha iyi diyoruz. Ee, iyi bir Kasımpaşa'ya karşı Kadıköy'de kesinlikle zor bir maç e, bizi bekliyor. Ama Fenerbahçe'nin herhangi bir puan bırakma lüksü artık kalmadı. Son viraja geliyoruz. Artık hep dediğimiz gibi her maç final maçı, her maç çok önemli. üç puanı almadan Fener'in gelmemesi lazım baba. Neler söylemek istersin?
Önce geçen hafta işte bilemedik gerçi. Ben iki sıfır demiştim ama şunu demiştim. Rize bizi üzmez demiştim. E, iki sıfır olmadı, üç bir oldu. E, yani tamam. Çok böyle ikonik bir maçtı. Çok duygusal bir maçtı. Her şeyin olduğu bir maçtı ama gene de e, öyle veya böyle Fenerbahçe kazanmasını e, bildi. İlk defa İsmail Kartal'ın dokunuş yaptığı bir maçtı.
Ya İrfan Can böyle gidip kusacak kadar koştu adam artık. Etrafa böyle şey yapıyordu. Kendine gelemedi. Öksürüyor. E, kusacak gibi oluyor falan filan. Herkesin suratlar çamurlu falan. İnanılmaz bir efor, inanılmaz bir maçtı yani.
Ondan sonra ama gene de işte az çok bildik sayılır. Efendime söyleyeyim. Ama e, bu deplasmandı dediğin doğru. Ben olsam Fenerbahçe'nin yerinde Kasımpaşa'nın stadında <laughs> oynamayı teklif ederim. Kadıköy'de çünkü şimdiye kadar deplasmanda Allah nazardan saklasın hiç puan kaybetmemişiz.
Ya
Ama hep kendi sahamızda puan kaybetmişiz. O bakımdan ben hafiften tırs, tırsmıyor değilim.
biz
Yani e, o, onun da sebebi deplasman taraftarını alsınlar sahaya bir defa önce. Önce deplasman taraftarını alsınlar sahaya. Ondan sonra normal diğer e, paralı taraftarı alsınlar bence. Ve paraları da düşürsünler yani. Bu çekirdek çitleyen tayfa lütfen e, evinde gitsin çekirdek çitlesin. Böyle devamlı e, destekleyen, devamlı efendime söyleyeyim.
Ya çekirdek çitlenmekten ziyade de böyle bir işler yolunda gitmeyince ilk taraftar kapanıyor. Yani o işte travmaların dışa vurumu herhalde yıllarca yaşadığımız şeylerin. Bir gol yiyelim böyle sus pus taraftar hemen ulan gene gitti.
E İşte
Ya gitmedi bir şey arkadaşlar yani. Bir gol de yenir, atılır, sakatlık olur, ol, olmaz.
tabii yani son dakikaya kadar yani doksan artılarda da bak Fenerbahçe şimdiye kadar e, en iyi geri, geri dönüş yapan, en çok geri dönüşlerde puan toplayan ikinci takımmış mesela.
Tabii canım.
E, bu anlamda doksan artılarda da gene e, en çok e, gol atan e, takım Fenerbahçe'ymiş ya birinci.
Hep bir oyuncu gidip böyle hadi bağırsanıza yapıyor Kadıköy'de yani. Bunu yaptırtmayın oyunculara ya. Direkt bağırın yani. Orası özel, e, güzel ve sevdiğimiz bir mekan.
E, Orada olmak bir ayrıcalık yani.
Yani demek ki Demek ki Fenerbahçe'de e, hatta ben Fenerbahçe gol yediği zaman son zamanlarda sevinmeye başladım. E, neden? Çünkü hele bu maçta ben sevindim işin doğrusu. Livakovic her ne kadar kızsam da, ondan bahsetmedik çok da, Livakovic her ne kadar kızsam da gene de içten içe sevindim. Çünkü Fenerbahçe gol yemeden gol atamıyor. Ha, bu anlamda da demek ki gol yiyecek. doksan artılara kadar iş kalabilir, kalacak. Çünkü bu büyük bir stres. He, futbolcular bunu kaldıramıyorlar. Hoca bunu kaldıramıyor. Bunu artık yani kabul etmemiz lazım. Yani bunu kabul etmemiz lazım ve bu hocayla da devam edeceğimiz için, bu futbolcularla da devam edeceğimiz için bunları nasıl en iyi şekilde, bunlardan optimum şekilde nasıl yararlanırız?
Evet.
Buna bakmamız lazım Fenerbahçeliler olarak ve Fenerbahçe taraftarı olarak.
Evet, kesinlikle.
Sene sonunda da her türlü eleştirimizi, küfrümüzü, neyimizi, her şeyimizi yapalım. Bakın bugün Mert Hakan'a küfür ediyorduk. Mert Hakan çıktı, şey gibi topunu oynadı. E demek ki efendime söyleyeyim bizim bilmediğimiz, bizim yanıldığımız şeyler olabiliyor. E bazen de bunu tabii taraftarın yapması lazım. Çünkü futbolcuların da aklının başına getirmesi lazım. O da ayrı bir durum ama e, genel anlamda bizim genel anlamda özel şeyleri geçerek yani Fenerbahçe taraftarının, Fenerbahçe seyircisinin tekrardan burası Kadıköy, buradan çıkış yok mesajını
Evet. Yani o ruhunu geri getirmemiz lazım. Ö-
vermesi lazım. Bunu bunu herkese vermesi lazım.
Yani
Bunu çok net söylüyorum.
evet.
Yanlış yanlış anlaşılacak bir şey yok. Hakemlere de vermesi lazım. T F F'ye de vermesi lazım.
Evet.
Fenerbahçe'nin ruhunu, Fenerbahçe'nin gücünü burada herkese göstermesi lazım.
Fenerbahçe yıkılmaz.
Herkesin bir herkesin bir e, önce bir toparlanması lazım yani Fenerbahçe'ye karşı. Böyle çok rahat kararlar verememeleri lazım. Bunun da en büyük destekçisi taraftardır. Başka birisi değil.
Kesinlikle. E, arenada bak o atmosferi yapıyor Galatasaray.
Başka birisi değil.
Maalesef. Yani çok güzel baskı altına almayı, doksan dakika susmamayı biliyorlar. E, benim dediğim gibi yani bizim taraftar biraz e, kırılgan. Biraz daha sert, güçlü inanmak lazım yani.
Ben ben sana söyleyeyim mi? Bizim taraftar
Ha, ben de öyleyim bu arada. Yani işte sana, sana mesaj attım. Serdar Dursun, Mert Hakan'ın girdiğini görünce ben intihar mı etsem diye düşünmeye başlıyorum yani. Şimdi bizi bu hale getirdiler. Yani biraz kulüpte de suç var ama böyle olmamak <laughs> lazım yani.
ya kulüpte de suç var. Zaten yönetimde, suçun en büyüğü yönetimde de hani şimdi yapılabilecek bir şey yok. Hani oğlan bizim, kız bizim. Şimdi yönetim bizim, başkan bizim, takım biziz, taraftar biziz.
Efendim her şey biziz. E şimdi e, a- maalesef atsan atamıyorsun, satsan satamıyorsun. O zaman ne yapacaksın? O zaman bu işi düzeltmenin, elinden geldiği kadar düzeltmenin yoluna gideceksin. İşte taraftarın da bunu yapması lazım. Ve bunu da doksan artılara kadar, işte maç en son bitti düdüğü çalana kadar elinden ne geliyorsa takımının pozitif anlamda yanında olacaksın.
Evet.
Pozitif anlamda.
Ve biliyorsun Rize maçını biz kafede izliyorduk Ayşenur'la. Bir tane eleman geldi. Benim, benim forma var üstümde. Arkamda Dzeko yazıyor. Aa dedi, Dzeko Fenerbahçe çok iyi takım. Dzeko süper adam falan filan. Dedim hayırdır sen kimsin? Nerelisin yani? Dedi ben Costa Rikalıyım ama dedi Edin Dzeko çok büyük topçu dedi. Fenerbahçe'yi ben takip ediyorum biliyorum bu sene şampiyon olacak dedi.
Ya Costa Rikalı bile tanıyor Edin Dzeko'yu, öyle mi?
Aynen. Yani dedi işte Tadiç var, Bonucci'yi aldı var falan filan. Baya böyle şeyi takip ediyor. Ee, bu sene şampiyon olacağız dedi. Hatta bir videoda çekelim seninle dedim. Böyle bir şampiyon Fener <laughs> diye bağırıyor o da. Yani Fenerbahçe dünya çapında herkes inanmış durumda. Elin Costa Rikalısı bile Fenerbahçe şampiyon diyor. Artık bu sene bizi üzmesinler ve yani şöyle bir şey var. Fenerbahçe İsmail Hoca onu dedi. Bundan sonra on üçte on üç yaparsak şampiyon. Eğer sen şampiyon olmak istiyorsan Galatasaray'a gidip orada yeneceksin. Ben bunu istiyorum, Fenerbahçe'nin yapması da lazım.
Yani bir de tabii ben e, şimdi Fenerbahçelilik şunu gerektirir. Yani ben şunu istemiyorum. Yani Galatasaray'a gitsin orada yensin, öyle şampiyon olsun Fenerbahçe. Ben bunu istiyorum. Yani İsmail Kartal'dan ben bunu ya işte berabere kalalım da yatalım da biz böyle bir şey bize yakışmaz. Adamlar geldiler burada Anadolu takımı gibi doksan dakika yattılar. Sonra bir de utanmadan diyorlar ki işte e, yok e, top atamadınız, yok kaleye şut atamadınız. Doğru, o bizim ayıbımız ayrıca ama e, siz kalkmadınız ki kardeşim top oynamaya ki biz top oynayabilelim. E, ha- hakemler de sizin yanınızda. E, siz de yattınız. Efendime söyleyeyim. E, biz de netice itibariyle takımın iyi kötü olur, iyi günü olur, kötü günü olur falan olur. Ve böyle bir maç geçmiş oldu. Ama işte bunu artık buna toleransımız yok. Bunu tolerans bir, bir kerelik bunu tolerans ettik. İsmail, buradan da sözüm İsmail Kartal'a ve Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe takımına.
Evet.
Bunu biz bir kere tolere, tolere ettik. Oldu olmadı, şu bu geçti gitti. Olay bitti. Bundan sonra ama orada gidip Fenerbahçe'nin ihtiyacı olsun olmasın, Fenerbahçe şampiyonluğu almak istiyorsa orada gidip yenecek. Fenerbahçe'ye yakışan bu. En güzel cevabı bu şekilde verecek Fenerbahçe.
Evet. Ama adım adım. Şimdi önümüzdeki maç Kasımpaşa. Herkes full odak buraya odaklanması lazım.
İşte dua zincirleri başlatıyorlar. Zikir zincirleri, öyle şeylere devam etmek lazım. Hani ayağına taş değmesin bizim topçuların. Hani bir aksaklık olmasın. Ee, bildiğim kadarıyla B K güçlendirme antrenmanlarını başarıyla tamamlamış. Şu an fit bir seviyede, e, takıma dönmeyi bekliyor. Aynı şekilde Fred sakatlıktan dönecek Kasımpaşa maçında. Hani durumu onun biraz daha belirsizmiş. Direkt riske etmek istiyor mu, istemiyor mu? Onun kararını teknik ekip verecek artık. Ee, bunların ışığında sen nasıl bir ilk on bir bekliyorsun diye sorarak başlayayım.
Ya ben Bekao'yu beklemiyorum da Bonucci'yi bekliyorum. Yani ben Bonucci Çağlar bekliyorum. Ee, enteresan bir şekilde kendi sahamızda. E, efendime söyleyeyim. E, sağ tarafa artık ve sol tarafa Oosterwolde'den vazgeçeceğini inşallah vazgeçmez. E, düşünmüyorum.
Osayi dönecek mi?
Ee, yani şimdi Osayi dönerse mesela ben olsam e, Osayi dönerse Ferdi'yi sol kanada almaktansa Oosterwolde bence çok iyi ve hakikaten o da her şeyini ortaya koyarak oynuyor. Ee, ve bu da kendini çok geliştirdi, yani bayağı geliştiriyor ve işte Tadic'le oynaması ona çok artı yarar sağlıyor. Ben çok yani gelişimini çok beğeniyorum. Ondan sonra olaya sahip çıkmasını çok beğeniyorum. Ondan sonra ee, tabii bir de o süratli geriye atılan toplar, bugün Kasımpaşa dediğimiz takım kolay lokma değil.
O da kırk yıllık Fenerli gibi.
Ee, efendime söyleyeyim. Ee, onun için geriye atılan toplar bizim için, açımızdan önemli. Yani Oosterwolde'nin e, ben sol bekte durması taraftarıyım. Osayi'yi de sağ tarafa alırım. Oosterwolde Osayi ile o geriye gidişleri dönüşleri ben bir dengelerim.
E, Ferdi'yi kestin.
Ee, Ferdi'yi de işte onu diyecektim. Ferdi'yi de yani oynatırım ya, altı numarada oynatırım, sekiz numarada oynatırım. Yani bu Krunić'ten de yani İsmail o on zaten oynar.
on bile oynar be.
on zaten oynar. Ee, yani İsmail'den de Krunić'ten de iyi oynayacağına bir defa kaniyim.
Ama, ama bu kadroda hani Bonucci'yi bekliyorum dedin. Yanına Çağlar mı dedin? Bonucci Çağlar dedin değil mi?
Evet, Bonucci.
Djiku'yu e, atlamış oluyorsun böylelikle.
İşte şöyle bir şey yapmayı e, ben düşünüyorum. E, onu diyecektim. Bu İsmail Hoca'nın <laughs> çok e, uzandı ama hani şu Serdar Dursun ve Mert Hakan hamlesi bana bunu biraz cesaretlendirdi. İşte orta sahaya da Djiku ile Ferdi yaparım. Bir tanesi topu şey yapıyor, öbürü de çok iyi adama basıyor. Efendime söyleyeyim. İsmail'i bu hafta ben biraz dinlendiririm. E, bana kalsa.
Keşke. Neler söylüyorsun baba?
Dinlendiririm.
Biz, biz neredeyiz, sen neredesin ya? Yani İsmail Hoca bunu yapması için böyle bir evrim geçirmesi lazım.
Ondan sonra
Ba- baştan bambaşka bir insan olması lazım.
Ondan sonra da ondan sonra da onların önüne de Szymański'yi keserim bak. Onların önüne de İrfan Can'ı koyarım.
Oo. Sen şampiyon olmaya çalışıyorsun herhalde.
Sağ tarafa da Fer
Yani başka bir açıklaması yok.
e, sağ tarafa da Sağ tarafa da şeyi koyarım. Ne derler ona? Cengiz'i koyarım. Sol tarafa Tadic zaten.
Yuh. Bu bu kadro var ya Şampiyonlar Ligi'ne oynar ha.
Ondan sonra e, şeye de ileride de Dzeko tabii ki.
Böyle bir kadro yani İsmail Hoca'nın hayalinin ötesi bir kadro yani. Hani adam bunu şey yapamaz. Hayal bile edemez.
Yani ama ben şimdi şöyle söyle, söyleyeyim o zaman. Biraz daha realitelere gelelim o zaman. Ee, Djiku'yu bozmaz. Bonucci'yi koymaz. Madem öyle diyorsun. Onları geriye alır. Ee, şeyi de Osayi'yi koyar. O Osayi onun <laughs> çocuğu, evladı. Ee, ama Ferdi'yi de sol beke alır. Oosterwolde'yi keser. Madem bana bana gerçeklerden bahset diyorsun.
Ben de öyle düşünüyorum.
Ee, keser. Ee, Orta sahayı İsmail Yüksek'le Fred yapar.
Orta saha
Fred gelecek diyorsun. Ee, Ben Fred'siz bir takım e, düşünüyordum.
ben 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 Fred'i ya gelse bile oynatmayacağını düşünüyorum.
Ondan sonra
En azından yedek soyunduracağını düşünüyorum. Gene Krunic'le başlar.
yok, Krunic'i koymaz herhalde. Ben Mert Hakan'ı koyar diye tahmin ediyorum. Eğer Fred olmazsa.
Mert Hakan İsmail orta sahası.
Yani Mert Hakan İsmail koyar. Çünkü bu maçta iyiydi. Ondan sonra e, ben nedense yani Szymański'yi de koymayacağını düşünüyorum. E, ondan sonra.
Sen İrfan'ı bekliyorsun on numarada o zaman.
Ben İrfan'ı bekliyorum. İrfan'ı her türlü bekliyorum. İrfan çünkü e, yok öyle deme. Şimdi hani herkes bunu çok dillendirdi E, ve İrfan da hani kendi canından verdi. E, bunun bir karşılığı olması lazım. Yani
Ben İrfan oynayacağını düşünüyorum ama sağ açıkta Cengiz'i kesecek. Çünkü bu maç Cengiz başladı. İçeride İrfan'ı oynatacak.
yok, ben bu maçta bunu İsmail Hoca'nın en azından bunu değiştireceğini düşünüyorum. Ondan sonra çünkü Szymański gerçekten çok kötü.
İnşallah.
Yani Szymański gerçekten çok kötü. Ee, yani bunu Szymański'ye de kötülük yapıyor. Biraz e, futbolcuları en azından böyle dinlendirmesi lazım. Futbolcu da ne oluyor diye bir düşünmesi lazım. Ya ben işte ben leş gibi, leş gibi oynuyorum gene de Leverkusen'e giderim diyorsa e, zaten gitsin.
Leverkusen istemiş Szymański'yi de.
Efendime söyleyeyim. Ben leş gibi oynuyorum gene de bu takımda oynuyorum de- dediği zaman zaten olmuyor. Onun için yani kim
Yok canım. Öyle bir şey dediğini zannetmiyorum ama o ya da bu sebepten oynayamıyor Szymański.
yani yani o hiç belli olmaz. Şimdi bunlar futbolcu, e, futbolcu bir de insan. E, zor geliyorsa bazı şeyler e, işte nasıl olsa beni ilk on birdeyim. E, öyle veya böyle gidiyor deyip kendini geliştirmez. Çünkü sonuçta önemli olan ilk on bir. E, arada da gol atarım, bilmem ne yaparım. Zaten ilk on birdeyim diyebilir. Bu her zaman böyledir yani. Futbolcunun her zaman kendi yedeğinin olduğunu, kendi yerinin garanti olmadığını, hatta bazı hocalar bunun bunu futbolcunun düşünmesi gerektiğini, yoksa futbolcunun oynamayacağını düşünürdü bizim zamanımızda.
E, hala da onun geçerli olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Çünkü insan fıtratı, insan psikolojisi bu yönde çalışıyor. Ben böyle düşünüyorum. Özellikle e, yani Szymański hakkında e, ve efendim Krunic hakkında böyle düşünüyorum. Çünkü artık hani e, bir de girenlerin yaptıkları işler, e, bir de bunu İsmail Hoca'nın yapması bazı şeyleri artık ortaya dökmüş olması lazım.
Evet.
Şimdi bunu başkası yapsaydı seninle aynı fikirde olurdum ama İsmail Hoca'nın kendisi bunu yaptığına göre ve verim de aldığına göre ve herkes de alkışladığına göre e, artık bunu e, şey yapmasın.
Ben sana söyleyeyim mi? dört dört iki oynayacak. Serdar Dursun, Dzeko başlayacak. Sağ açıkta da İrfan olacak. Sağ bek Osayi, ortayı da İsmail Krunic yapacak. Ben böyle düşünüyorum.
<laughs> Bu maç var ya, böyle yaparsa e, <laughs> her zaman papaz pilav yemez, ben sana söyleyeyim. Gene gene bir kayıp olur. Çünkü e, Kasımpaşa iyi bir takım. Değil mi? Kasımpaşa bu hafta e, Karagümrük'le.
Kasımpaşa ligde beşinci otuz dokuz puanda. Ee, Trabzon üçüncü kırk üç puanda, Beşiktaş bir maç eksikle dördüncü. kırk puanda. Alırsa o da kırk üç olacak. Yani Trabzon'la Beşiktaş'ın da kazanacağını varsayarsak arasında sadece dört puan var. Ama Çaykur Rize'de altıncı sırada otuz altı puanda. Bizi yense Kasımpaşa ile puan puanı olacaklardı. Yani Çaykur Rize'de bence zaten iyi bir takım, iyi bir futbol da sergiledi. Ama Kasımpaşa bir tık daha iyi gözüküyor. Hani kolay bir maç kesinlikle olmayacak. Fener'in çok iyi hazırlanması lazım. Dedikten sonra da senden bir skor tahmini istiyorum. Kaç kaç olur? İlk golü Fenerbahçe'de kim atar ve dakikası ne olur?
Evet. E, ben üç sıfır diyorum. Belki bir de üç bir de olabilir.
Oo, zor maç dedik.
üç bir diyorum. üç bir bir maç. Bir tane yer Fenerbahçe gene.
Oo,
Ondan sonra madem öyle zor maç dedim. Ya zor maç ne işte, Fenerbahçe'nin zor maçında üç bir olur zor maçı. Yani öbür türlü zaten Allah korusun, e, hem söylemek de istemiyorum hem de olmaması gerekiyor. Yani kadroya bakarak, efendime söyleyeyim kendi sahanda oynamana bakarak, şuna bakarak, buna bakarak, yani artık e, şampiyonluğa gidiyorsun, berabere kalmaya lüksün yok. E, bu, bu durumda sen ne üç bir gayet normal bir skor bana göre.
evet. Ya bir stres yapmaları beni korkutuyor. Stres yapınca oynayamıyorlar. Öyle bir şey olmazsa rahat kazanabilirler kesinlikle.
Yani stres stres yapmasınlar artık.
Peki golü kimden bekliyorsun ve dakikası?
Ee, golü yani içimden geçen Dzeko <laughs> ama ben söyleyince atamıyor.
Onun için ben Dzeko demek istemiyorum. İrfan Can demek istiyorum. Ondan sonra ve dakika on altı demek istiyorum.
Oo, süper. İrfan Can mı dedin?
Evet, İrfan Can.
Aa, be- Benim aklımdan da İrfan mı yoksa bir kişi daha var, onu söyleyeyim.
Bu arada ben bir de bu arada ben bir şey daha söyleyeceğim sana. Aslında benim içimden geçen kadroda onu söylemedim. Ee, kalecide kaleci olarak da İrfan Can'ı kalede bekliyorum ben.
Mantıklı. Bence mantıklı.
Yani yani bu maçta da bu maçta da şimdi e, gene iyi, daha iyiydi Livakovic öbür maça göre en azından. Öyle öyle en azından bak aynı pozisyonda bir tane e, bir adım öne çıktı ve kurtardı bu sefer.
Beşlikten yedi ya.
Bu saha daha pis bir saha, öbürü daha şey bir sahaydı. Orada bir adım önde olsaydı gene o golü de yemezdi. Geçen hafta yediği golü.
Yeni kaleci antrenörü getirdiler onun için biliyorsun.
Ama evet ve bu adam çok iyi bir adammış. E, millet onu çok met ediyor ve ben gerçekten de bir şey söyleyeyim, farkı gördüm. Yani eğer ondan mı değil mi bilmiyorum ama geçen hafta ile bu hafta arasında Livakovic'te farkı gördüm. Ama o golü yememesi gerekiyordu gene. Yani o o gol öyle yenecek bir, yani hani ne diyeyim, gene hep aynı şeyler.
Kesinlikle.
Hatalı değil olabilir. E, sahanın, şunun bunun azizliği, her şeyi tamam.
Ya işte senin yarıştığın takıma bakman lazım. Şimdi muadilin Muslera. Adam Sparta Prag karşısında öyle bir performans gösterdi ki üç iki zar zor kazandı Galatasaray ama her topu Muslera çıkardı yani. Belki farka gidecek bir Sparta Prag vardı. E adam ekstra bir şeyler katıyor takıma şimdi yani.
Evet, Muslera'nın Muslera'nın heykelini dikmeleri lazım. O ayrı bir şey de yani şimdi işte onu söylemeye çalışıyorum. Biz ekstra beklediğimiz zaman zaten Livakovic sınıfta kalıyor.
Yoksa işte hep dediğimiz şey İrfan Can Eğribayat da yer o golü.
Ama
Belki tutar da. Hani ne farkın var Livakovic olarak?
işte işte aynen öyle ama hani şunu diyemiyorsun ya, işte hatalı gol yedi de diyemiyorsun. Diyemiyoruz. O onun için de böyle gidiyor yani, böyle zaman böyle <laughs> geçip böyle geçip gidiyor zaman yani, dediğim gibi.
Dümdüz bir kaleci ya. Yani hani ti- tipi de kaleci gibi adamın. Böyle tipi de şeye benziyor. Tam bir kaleci, sıradan kaleci bir tipi var.
Ama ben e, dediğim gibi İrfan Can'ın hak ettiğini düşünüyorum. En azından bir şansının olması gerektiğine inanıyorum.
Kesinlikle. Bir de Kadıköy'de daha da gaza geliyor o.
Ve
Tam <laughs> Fenerli o. Ee, hareketlerini beğeniyorum.
aynen öyle. Aynen öyle. Hem de yani dediğim gibi yani şimdi futbolcuların da biraz dinlenmeye ihtiyacı var. E, hem kafa olarak hem mental olarak e, hem de beden olarak biraz bir dinlensin ya. Yani bu böyle bakmak lazım mevzuya.
Bakalım belki performansı artar tabii.
Yani Szymański için de böyle bakmak lazım. Yani o dur ya bak işte benim alternatifim var bilmem ne veya ben bu katkı sağlayamıyorum.
Evet. Kesinlikle.
Ekstra ne yapmam lazım diye düşünmesi lazım.
Ben de ben de söyleyeyim o zaman tahminimi.
Söyle bakalım.
Ben de yani iki çok ayrı skor var kafamda. Hangisini söyleyeceğim bilmiyorum. İki skor geçiyor. İkisi de bambaşka maç olacak şekilde.
E, güzel olanı söyle. E, kötüyü çağırma.
<laughs> Yok yok.
Totem, totem ben seni. Totem yapalım.
Hani iki, ikisi de galibiyet de ne kadarla kazanacağımız şeyi. Sen üç bir dedin. Ben de ya içimden geçeni söyleyeyim. İlk içimden geçen. Sen söylemeden önce içimden geçeni söylüyorum. dört bir.
E, güzel, ne güzel.
Ama büyük ihtimalle iki sıfır olacak. Yani mantığım öyle, iki sıfır diyor. Kalbim dört bir diyor gibi bir durum. dört bir ile ben gideceğim o yüzden. Kalbimin sesini dinliyorum. İlk golü de kalbim e, onu söylüyor. Su diyorum. Serdar Dursun ilk golü atar. dört dört iki başlar bu maça diye söylemiştim zaten. Dakikada on diyorum. Serdar Dursun.
Ama senin hakikaten çok şey bir tahmin yaptın yani. İkonik bir <laughs> tahmin yaptın. Ben Serdar Dursun'un e, ilk ilk on birde oynayacağına inanmıyorum.
Tutarsa efsaneyiz.
E, oynarsa zaten Batshuayi oynar mesela öyle bir şey yaparsa. Hem de Batshuayi'nin de oynaması lazım ayrıca. E, çünkü şimdiye kadar yaptıkları bak ne diyorsun? En çok gol katkısı var falan var filan var. Hani e, öyle bir şey yaptı. Saha, zemin, efendim güç, kuvvet, inançtan dolayı Serdar Dursun tamam yaptı. Ama e, dediğim gibi yani bir işin bir adaleti varsa e, ben, ben Batshuayi'den yana kullanırım diyorum. Öbürünü alalım.
Geçen
Bence bence öbürü daha tutarlı olacak. iki sıfır. Onda kim atacak golü?
iki sıfırda ben senin söylediğini söyleyecektim. İrfan Can Kahveci. Hatta dakikada on beş diyecektim.
Ha,
Sen de dakika on altı dedin yani.
evet. E, tamam. Güzel. O daha tutarlı bak.
E mantıklı olanı mantıklı olanı söyledim ben ama ben ben inanıyorum Serdar Dursun oynayacak ve golünü de atacak.
Ben bunu bilmiyordum. Daha tutarlı dedim. <laughs> Benim tahminim. He, yani sonra da
elli bin kişinin karşısında da sü yapacak şöyle.
ya sonradan girebilir. Bir şey demem ona. Yani sonradan e, girebilir. Girsin de. Bak güzel hamle oyuncusu. Bir de dediğim gibi mantalitesini de çok beğendim. Ama şu an itibariyle yani mantalite şu bu falan değil. Batshuayi'nin e, hak ettiğini düşünüyorum yani. Yani Dzeko zaten Dzeko zaten tartışılmaz.
E işte yani Rize maçında da ben Batshuayi'yi alırdım. Ama girdi ve golünü attı.
E diyorum ya zaten.
Form e, tutmuşken hani o gazla birlikte bir daha oynatacağını düşünüyorum. Osayi de gelecek. Bunun kankası Osayi'nin de ilk on birde olacağını düşünüyorum. Bu ikisini birlikte oynatacaktır diye bir tahminim var. Bakalım İsmail Hoca neler yapacak.
Evet.
Baş, başka eklemek istediğim bir şey var mı?
Yani İsmail Hoca'nın aslında niye ben İsmail Hoca böyle sıkıntılara düşüyor? Niye İsmail Hoca'ya kal görüyor anlamıyorum ya. Öyle güzel bir takımı var ki yani istediğini istediğin yere hangisi güzelse hangisi iyiyse <laughs> koyabileceğin bir takımın var. E çok ama e, bunun için biraz hani open minded diyorlar ya, biraz öyle düşünmek lazım herhalde. Açık fikirli olmak lazım. Bütün e, varyasyonları denemek lazım. Çünkü zaten bak kaybedeceğin bir şey hele bu saatten sonra kalmadı. Artık senin ya herru ya merru durumundasın. Yani on üç maçı da bir şekilde alman lazım. Bunun için de klasik yolun bazen olmadığı şeyleri denemen lazım. İşte mesela işte bu hafta denedim ve tuttu. Bak ne kadar güzel, herkes de takdir ediyor. Çünkü hani öyle elinde bir takım var ki onun yerine onu koyduğun zaman çok arada böyle dağlar kadar bir fark yok. Bunu anlamıyor İsmail Hoca. Yani o da onun yerine yani bir Ferdi'den bahsediyoruz. Ferdi de az çok oynar yani. Öbürü belki çok daha iyi oynar, yüzde yüz performans gösterir. Ferdi belki yüzde doksan performans gösterir. Bu da iş görür yani. Bunu anlaması lazım İsmail Hoca'nın. Niye anlamıyor? Çok anlayamıyorum.
Evet. Başka söyleyeceğim bir şey yoksa kapatabiliriz.
Evet, o zaman diyoruz ki her maçımız diğerinden güzel olsun inşallah. Hadi bize eyvallah.
Dinleyen herkese teşekkürler. Yoruma skor tahminlerinizi bırakın.
Sana hastayım anlasana.
Görüşmek
Şaka yapmadım anlasana. Bana sadık bağlasana. Bir de sormadan harcasana.